Merhaba arkadaşlar, BİM'de bu cuma yani yirmi üç Ekim iki bin yirmi aktüel ürünlerinde neler var hatırlatma videosunda buyurun birlikte bakalım. Küsuratları yuvarlayacağım arkadaşlar, haberiniz olsun, hızlı hızlı geçeceğim hatırlatma olduğu için. Arnica elektrikli süpürge dört yüz doksan dokuz lira, Kumtel'den set üstü inox ocak üç yüz kırk dokuz T L, Katı meyve sıkacağı Premium Kiwi markasından yüz doksan dokuz lira. Detaylar slaytlarda yazıyor arkadaşlar. Oradan görebilirsiniz. Kiwi otomatik kahve ve baharat öğütücü gelecek. yüz dokuz lira bu cuma BİM'de. Cam kahve cezvesi sekiz yüz watt gücünde yüz liraya bu geliyor arkadaşlar. Dediğim gibi küsuratları yuvarlayacağım doksan doksan beş kuruşları. Kumtel elektrikli tekli ocak seksen lira. Kumtel'den elektrikli fanlı ısıtıcı da geliyor. iki bin watt yetmiş T L. Kumtel elektrikli mini kuarts ısıtıcı elli lira arkadaşlar. Fakir'den saç düzleştirici geliyor. iki yüz santigrat dereceye kadar sıcaklık yükseliyor. yetmiş beş T L. Kitaplıklı çalışma masası bu kataloğun en çok talep görecek ürünlerinden birisi bu. dört katlı kitaplık yüz doksan dokuz T L. dört bölmeli çok amaçlı dolap iki kapaklı yüz seksen dokuz lira arkadaşlar. Bu arada e, lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. dört raflı sebzelik seksen liraya gelecek. Bu cuma BİM'de çok amaçlı bazaltı kutusu on beş lira. İki gözlü çekmece, iki farklı rengi var, on yedi T L. dört bölmeli dolap düzenleyici de arkadaşlar iki farklı rengi gelecek, on dört lira. Katlanır yer sofrası e, yerden yüksekliği yirmi bir santim elli T L. Metal düzenleyiciler farklı alanlarda kullanabileceğiniz ürünler, her biri on T L. Hobi masası çocukların gerçekten çok ciddi işini görüyor. Hem koltukta hem yerde otururken on üç lira. Chefs'ten cam kapaklı çelik sahan on altı santim genişliğinde otuz üç T L. Chefs'ten bir de kapaklı çelik tencere on dört santim genişliğinde, onun da aynı fiyatı otuz üç lira. Paşabahçe altılı Aurora pasta tabağı altı tanesi otuz üç lira arkadaşlar. Aurora serisinden birçok şey geliyor. Toprak güveç tencere ise on beş T L, orta boyu. Ahşap standlı büyük meyvelik ya da şekerlik nasıl kullanmak isterseniz otuz lira. Paşabahçe üç katlı cam villa patiseri saklama kabı da yirmi üç T L. Paşabahçe ürünü bir diğeri borcam kapaklı yuvarlak tencere yaklaşık iki litre hacminde yirmi lira. Paşabahçe Aurora çay seti altı tane tabağı altı tane bardağı otuz lira. Paşabahçe üçlü Aurora oval tabak üç tanesi on dokuz lira arkadaşlar. Aurora serisinden farklı şeyler, mesela bu da kasesi üç tanesi on üç T L. Tekli servis tabağı ise on üç lira. Bu biraz işte yüksek fiyatı. Ayaklı şekerliği de var arkadaşlar Aurora'nın on üç lira.
Aurora bir de çukur tabak sekiz T L'de bunun fiyatı. Altılı toprak porsiyonluk güveç Via Pot markasından on T L. Dolma kapağı yirmi bir santim altı lira. Bir önceki videoda ne işe yaradığını sormuştum. Sağ olsunlar hanımefendiler çok ciddi bir şekilde beni bilgilendirdiler. Zeytinlik turşuluk iki buçuk litrelik olan dokuz lira. Aynı şekilde arkadaşlar bir de bir buçuk litrelik olan var. Onun da fiyatı altı T L. Alpina meyve sebze soyucu paslanmaz ağız var on iki buçuk lira. Salata kasesi ve servis seti benim çok hoşuma gittiğini söylemiştim. dokuz T L arkadaşlar. Saklama seti ikili sekiz yüz elli küçük büyüğü bin yedi yüz mililitre dokuz T L. Dikdörtgen çerezlik melaminden beş lira. Mısır patlatma tavası da arkadaşlar yedi T L. Kare kase bir nokta yedi litre hacminde ve altı tane farklı rengi var dört lira. Patlamış mısır kovası farklı farklı desenleri iki T L. Şemsiye sekiz telli ve üç kademeli sağlam bir ürün yirmi beş lira, farklı renkleri var. Çift kişilik bambu yorgan yüz altmış dokuz lira. Soley'den çift kişilik çarşaf yastık takımı da elli T L. Casilda Home'dan postalıysa doksana yüz on beş santim yüz lira. Bu sürekli geliyor BİM'e. Çift kişilik akrilik battaniye artık evler soğumaya başladı. kırk beş lira arkadaşlar. Bambu yastık da var elli liraya. Yorganı da vardı hatırlarsanız takım isteyenler. Battaniye televizyon veya diz üstünde kullanmak için yirmi yedi lira. Wellsoft battaniye de bayağı bir sıcak tutar. yüz otuza yüz yetmiş santim böyle polar gibi bir şey. otuz lira. Casilda Home tek kişilik kapitone yatak alezi yüze iki yüz santim ölçülerinde arkadaşlar. yirmi beş lira fiyatı. Casilda Home kapitone yastıkta yirmi T L. Casilda Home'un kapitone yastık alezi var on lira. Çizgili yüz havlusu elliye yetmiş santim ölçülerinde yedi T L. Bambu lüks banyo takımı ikili altmışa yüz ve elliye altmış santim elli T L takım halinde. Fermuarlı Wellsoft üst giyim hanımefendiler için otuz beş lira. Bol paça pantolon kadınlar için yine otuz T L. Comfort Family erkekler için pijama takımı. Bedenleri var böyle büyük battal bedenlere kadar otuz lira. Kadife eşofman altı hanımefendilere özel. Bunda da büyük bedenler var. yirmi sekiz T L. Polo yaka sweatshirt erkekler için bedenleri mevcut. yirmi beş lira bu cuma BİM'de görebilirsiniz. Simli panço hanımefendilere özel yirmi beş T L. Triko kazak erkekler için bedenleri var yirmi üç lira.
Comfort Family pijama takımı kadınlar için. Bunun da arkadaşlar bedenleri olacak otuz T L. Yağmurluk kadın ve erkekler için yirmi beş lira. Askılı düzenleyici tanesi beş T L arkadaşlar. Böyle üç katlı gibi duruyor. Kolej takımı yedi on bir yaş arası çocuklarımız için otuz üç lira. Aynı takımın iki altı yaş arası için olanı var. Bunun da arkadaşlar fiyatı otuz T L. Comfort Family kız erkek çocuk pijaması sekiz on üç yaş arası yirmi lira. Lisanslı çocuk şe-, şemsiyesi var. Farklı karakterlerde otuz T L. Trekking ayakkabısı erkekler için numaraları mevcut otuz yedi lira. Peluşlu çizme erkekler için kırk bir kırk beş numara aralığında otuz beş T L. Ev terliği kadınlar için, e, çok güzel ve şık duruyor bence. Numaraları var. yirmi liraya alabilirsiniz. Cuma günü BİM mağazalarından. Erkekleri de unutmuyor BİM. Erkekler için de ev terliği. Bunlar da yine yirmi T L. Eğer ayağım çok üşüyor diyenlere kadınlar için mesela patik var arkadaşlar. sekiz lira. Gezer'den çocuklar için de kışlık terlikler gelecek on T L. Piccolo Mondi oyuncak raylı tren yüz yirmi dokuz lira. Defne konuşan bebek altmış santim yüksekliğinde elli T L arkadaşlar. Boyu bayağı uzunmuş. Kırılmaz yumuşak arabalar on T L. Matchbox gökyüzü fatihleri on iki lira. Farklı farklı uçaklar. Oyuncak plastik puset on beş T L. Dede oyuncak pazar arabası otuz lira arkadaşlar. Akar oyuncak maket şirin evim yirmi T L. Studi oyun hamuru seti ise on altı lira. Farklı böyle oyuncaklar, şekilleri var. Artcraft oyun hamuru seti de on üç lira. Martı çocuklar için üç boyutlu masal kitabı on T L. Resimli klasik çocuk kitapları var arkadaşlar. Tanesi beş lira. Ve son ürün Martı Çocuk'tan Alp Efe ile Hayatı Öğreniyorum serisi kitapları var. Her birinin tanesi bir elli.